Evet, mandalina likörümüz yaklaşık iki aydır kilerde duruyordu. Çok güzel kokuyor. Şimdi ilk önce bunu böyle güzelce süzüyoruz. İlk alkolünü aldık. Süzdükten sonra, şimdi bu çok alkollü, o yüzden üzerine daha önce ölçtüğümüz altı yüz mililitre suyumuzu kavanoza ekliyoruz ki likörü sulandırabilelim. Böylece çok fazla keskin olmayacak. Bu kavanozun içinde iyice sallıyoruz. Evet, kavanozu güzelce çalkaladık. Bu arada ben tokmakla biraz daha hani içindeki mandalinin, limonun tadını alsın diye şöyle de iyice karıştırıyorum. Ee, süzgüden dökmeniz önemli çünkü likörün içerisinde meyve parçaları olmaması gerekiyor. Ben bunu bir partide tülbentten süzeceğim. Bu şekilde bir kere de tülbentten süzdükten sonra şişelerinize doldurarak kullanabilirsiniz. Kahvenin yanında çok güzel gidiyor. Aynı zamanda likörler e, hazmı da kolaylaştırıcı olduğu için yemekten sonra kahveyle birlikte içermiş insanlar. Bu da böyle bir bilgi olsun. Şimdi internette izlediğim her şeyde e, tortu kalmasında ısrarlıydılar. O yüzden ben e, tülbentlerimi genelde yoğurt sürmek için kullandığımdan böyle gördüğünüz gibi süzgüye bir tane de mutfak bezi serdim. Buradan yavaş yavaş Akıtarak iyice süzdürüyorum ki tamamen tertemiz bir likörümüz olsun.